Sofular haram demişler bu aşkın şerabına. Ben doldurdum, ben içerim, günah benim kime ne? Ah haydar haydar, günah benim kime ne?
Helal olsun, helal olsun.
Gah çıkarım gökyüzüne, seyrederim alemi. Gah inerim yeryüzüne, seyreder alem beni. Haydar haydar, seyreder alem beni. Esime sordular, o yar ile hoş musun? Hoş olayım olmayayım, o yar benim kime ne? Haydar haydar, o yar benim kime ne?
Kardeşim karpuzunuzu yiyin. Sessiz dinledim. Az ama İyi tamam.
Bir dakika.
Bunun üstüne ne karpuz yenir be? Ne karpuz yenir be?
Ver. Şey tamburcuya da ver. Tamburcu bakıyor.
Bir şey söyleyeceğim ya. Oraya neden bir şey koymuyorlar?
Sana
Burada ne yazıyor?
Ben bir şey yapabilir miyim?
Burada ne yazıyor?
sana hayır hayır.
Oku bakalım.
Hayır hayır.
Sana ben vereceğim.
Ben yok abi, ben buradan yiyeceğim.
Tamburcu yemeden.
Sen izin vermedin.
Ne yaptın ya?
Ne yapacaktım? Geçecektim sandalyeyi oraya koyacaktım. Karpuzu da ortaya koyacaktım. Yesinler diye.
İyi hadi yap. Hadi yap.
Şu adam çok gariban. Bak gözüm onda hep. Vallahi gariban. Onu da al, onu da al yavrum.
Burada kalsın.
Al.
Bir tane kalsın.
Burada kalsın.
Al onu, onu al. Darbukacıya fazla ver.
Hiç çatal falan bir şey yok.
Sevda yüklü kervanlar
İnsanlık
senin kapından geçer.
Başta yapmadım.
Aşk şarabı içenler yarın derdine düşer.
Olmaz.
Aşk şarabı içenler yarın derdine düşer. Bu hal garip yatağım, bülbül derdim ortağım. Bu hal garip yatağım, bülbül derdim ortağım. Aşkın söyletir beni feryat feryat. Diril söyletir beni imdat imdat.
Yapma, yapma. Bak bu sefer onları yapar.
Yok hayır. Mesela az önce yaptığım şeyden duyamıyorum.
Yo, hayır. Duymadım bak, özür dilerim.
Hayır, onu demiyorum. Yaptım ya, ondan sonra farklı bir şey çıkıyor ya.
Hayır, hayır, hayır.
Yok yok, hayır yok. Hayır, hoşuna gidiyor da.
Aşkın ne zor
Hayır.
Ben mutluyum bak, ben senin hareketlerine falan çok şey diyorum.
şeymiş, düşmeyen bilemez. Eller erdi burada, ben burada ermedim. Eller erdi burada, ben burada ermedim. Bu hal garip yatağım, bülbül derdim ortağım.
Bu hal garip yatağım, bülbül derdim ortağım. Aşkım söyletir beni feryat feryat.
Feryat, feryat.
Dili söyletir beni.
Sen şey yapma.
İmdat, imdat.
Bu akşam, bu akşam, bu akşam tamburcuyla bizim darbukacı hayattan <laughs> Tofaş gibi arkadan darbe yemiş.
Gariban darbukacı diyelim o zaman.
Bagaj arka koltuğa kadar içeri geçmiş.